Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Wilkinson Xtreme üç Sensitive isimli tıraş bıçağıyla tıraş olacağım. Bunu ben daha önce diğer kanalda incelemiştim. Bu e, sensitive dediğimiz, yani hassas ciltli olanlar için kullanılabilecek bir tıraş bıçağı. Normal ciltlerin bunu almasına, yani normal hani cildinin normal olanların bunu alıp kullanmasına gerek yok. Zaten düzgün de kesmiyor eğer alıp kullanmaya kalkarsanız. Ee, ben şimdi tabii bir haftalık bir sakal var ama siz öyle yapmayın. Yani eğer cildiniz hassassa ve normal tıraş bıçakları kızarıklık, işte ne bileyim yanma falan yapıyorsa bu tarz bir ürün alıp deneyebilirsiniz. Ben size bir fikir olsun diye tıraş olacağım e, ve en azından hani böyle bir tıraş bıçağının varlığından da haberiniz olsun diye söylüyorum. Yüzümü yıkayacağım ve hemen karşınızda olacağım. Yüzümü yıkadım ve gördüğünüz gibi karşınızdayım. Köpük Proraso, fırça da yine Wilkinson. Şöyle bir hemen sürelim. Yine Samsung Galaxy Z Flip dört ile yapıyorum bu kaydı arkadaşlar. Ekranı görebiliyorum bunda. Ee, ana kamerayı kullanıyorum ve e, ön yüzde küçük bir ekran var. Oradan kendime bakarak çekimimi yapıyorum. Güzel oluyor bu yöntem. Profesyonel makine kadar kaliteli olmuyor tabii ki ama yine de işimi görüyor. Evet. Sakalımıza sabunumuzu sürdük. Ne kadar güzel yaparsanız bu sabunu, köpüğü o kadar iyi arkadaşlar. O kadar güzel tıraş olursunuz, onu söyleyeyim. Şimdi bıçağımızı ıslatalım ve başlayalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Söylediğim gibi bu bir sensitif, yani normal makineler kadar keskin değil bunlar. Daha doğrusu keskin ama cilde daha az zarar verecek şekilde tasarlanmış. O yüzden birazcık hani bunları cildi hassas olanlara öneriyorum ben. Normal kullanıcılar bunları pek tercih etmeyebilir. Baktım o zaman, o zaman sekiz tanesini otuz liraya mı ne almışım? Şimdi tabii iki sene önceden bahsediyorum bu arada. Şimdi böyle on iki tanesi yüz altmış lira filan. Çok ucuz değil tabii, on liraya geçiyor tanesi. Çok ucuz değil. Neredeyse on beş liraya geliyor tanesi ama cildiniz de hassassa fazla bir seçeneğiniz de olmuyor.
Ama güzel aldı bu arada ya. Hani öyle kesmiyor dedik ama daha önceki sensitive'ler pek kesmiyordu arkadaşlar. Bu biraz aldı yani. Ama söylediğim gibi böyle beş altı günlük tıraş, yani sakalla yapmayın bu tıraşları. Özellikle sensitif, yani hassas ciltler için söylüyorum. Allah çatır çutur aldı yani, öyle söyleyeyim. Sensitif sensitif hikaye. Ama yine de hani fiyat performans bugünlerde Bic. Wilkinson değil. Bic'in özellikle o beş bıçaklı modelleri acayip uygun fiyatlı ve gayet güzel tıraş ediyor söyleyeyim. Bu bitti. Enteresan bir marka. Kalemleri falan da var. Yapıştırıcıları falan da var. Kırtasiye malzemeleri de var. Enteresan. Şimdi gördüğünüz gibi ilk perde bitti. Birazcık böyle üstün körü yaptım. İkinci perdeye biraz malzeme kalsın diye. Yüzümü ıslatacağım. Köpükle beraber tekrar karşınızda olacağım. Evet, yüzümü yıkadım ve köpüğümü de sürdüm. Gördüğünüz gibi hemen tıraşa başlıyorum. Ben bazen biliyorsunuz böyle çift perde alıyorum. Daha doğrusu tersten alıyorum. Cildiniz hassassa yapmayın. Ben bu sefer yapmayacağım. Bu sefer normal yapacağım. Malum bu sensitif, sensitifin hakkını verelim. Sensitifi de tersten almayalım değil mi? Gayet güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Fena olmadı. Böyle aşırı bir sinek kaydı değil. Onu söyleyeyim. Ama güzel oldu. Beğendim ben yani. Yüzümü yıkayacağım. Son yorumlarımla karşınızda olacağım.
Evet arkadaşlar, bir tıraş videosunun da sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte Wilkinson Xtreme üç Sensitive modeli tıraş oldum. Sensitive nedir? Cildi hassas olanlar için, tıraş olduktan sonra kızarıklık falan olanlar için kullanılabilecek bir tıraş bıçağı türü. Farklı markaların bu tarz ürünleri var. Eğer böyle tıraştan sonra cildiniz yanıyorsa, işte kızarıklık falan oluyorsa bu tarz bir ürün deneyip en azından bunun yapıp yapmayacağını görmüş olabilirsiniz. Tabii bütün sensitifler aynı etkiyi yapmayabilir. Deneme yanılma yoluyla hani size uygun olanını bulursunuz diye düşünüyorum. Ben genel olarak tıraşını da beğendim. Hani çok aşırı sinek kaydı yapmıyor. Zaten yapmaması da lazım. Ama güzel de tıraş yaptı. Onu da söyleyeyim. Bana destek olmak isterseniz açıklamada bir link var. O linkten yaptığınız alışverişlerde bana da katkıda bulunuyorsunuz. Orada tıraş ürünleriyle ilgili bazı önerilerim var. Bu modelde var ve farklı tıraş bıçakları, işte jiletler, makineler, köpükler, şunlar, bunların hepsini oraya koymaya çalıştım. Oradan alışveriş yaptığınızda bana katkıda bulunuyorsunuz. Ben de o katkılarla bu işlere devam etmek için bir motivasyon sağlıyor bana. Bana sosyal medya hesaplarımı takip ederek de katkıda bulunabilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram, TikTok gibi sosyal ağlarda çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Ağırlıklı olarak teknoloji üzerine, hepsinin linki de açıklamada mevcut. Oradan bakarsanız e, ve hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız orada beni takip ederseniz çok sevinirim. Haftaya farklı bir tıraş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.